Yepyeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile 3 katlı, yani arkadaşlar şu evde, şu mavi evde ki deniz, yani deniz manzaralı evin şeyi her yerde böyle olmayabilir ama evin kendisinde deniz var yani. Nereye koyarsanız koyun deniz olur arkadaşlar. Bahçesinde bir kiler var böyle. O kileri açmak için burada böyle cam bir şişe var. Cam şişeyi alacaksınız. Koydunuz mu buraya? Buradan kağıt var. Kağıdı içinden alacaksınız arkadaşlar. İki tane var burada. Bir tanesi doğru olan. Deneyin. Yani ben şimdi önceden açtığım için şu an bir var. Şimdi üçüncü kata gideceksiniz arkadaşlar. Üçüncü kata geldiniz değil mi? Geldiniz üçüncü. Tamam. Sonra gittiniz. Burada yatak odası var. Yatak odasında şurası kırık. Neden mi arkadaşlar? Çünkü yan dolapta açılmıyor. Burası açılıyor. Orayı açmayı denediyseniz. Orada bir tuş var. O tuş burayı açıyor arkadaşlar. Bastınız. Yani bunu getirince arkadaşlar burası kapalı oluyor. Kırık oluyor. Bastınız. Burası açıldı arkadaşlar. Buradan anahtarı ve resmi arkadaşlar çıkar. Buradan şeyi de burada bırakabilirsiniz. Kapatalım burayı hatta arkadaşlar. Kapattıktan sonra arkadaşlar birinci kata tekrar inin. Oradan. Arkadaşlar birinci kata geldiniz. Asansörün açılmasını bekleyin. Şurada anahtarı aldınız. Soktunuz. Bastınız, açıldı. Arkadaşlar böyle burada yatak falan çıkıyor. Böyle güzel. Denen oğlum benim tabletimde böyle bir özellik var. Yazı yazabiliyor. Şu an karalama yaptım. Arkadaşlar böyle yani. Arkadaşlar şöyle fotoğraf makinesi, dürbün, şöyle heykel, deniz kabuğu falan oluyor arkadaşlar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar gelsin. Şimdilik bildiğim bunlar da. Görüşmek üzere.